Herkese merhaba dostlar. on Nisan Pazar yine bir Adana programıyla bir aradayız. Bugün Adana'da sekiz koşuluk bir program olacak. İkinci koşuyla birlikte saat bir buçukta e, yedili plase, üçüncü koşuyla birlikte saat ikide de altılı ganyan start verecek. Akşam da yine keyifli dokuz koşuluk bir İzmir programı var. İki altılısı olacak İzmir'in, aynı zamanda yedili plasede yine dördüncü koşuyla birlikte başlamış olacak ki ben yedili plaseyi de yine e, İzmir'de değerlendirdim. İzmir yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Ben bugün yine Adana için yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabi siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana'da ikinci koşu saat bir buçukta maiden bir yarışla start verecek. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çimde de on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Ben bu grup için bir tane safkanın artık kazanma vakti geldiğini ve bu grubu da geçebileceğini, aynı zamanda e, maiden'a veda edeceğini ve yedili plaseye de banko olarak önerebileceğimi e, burada söyledim ki bir numaralı Batı Kasırgası önemli bir Win River Win tavsiyelerde kısa vade ve grup yarışlarında da ben inanıyorum ki adından söz ettirebilecek, yavaş yavaş gelişimini sağlayan safkan Ahmet Çelik idaresinde e, bu kolay grupta kolay grubu ben rahat bir şekilde geçeceğini, aynı zamanda yedili plase e, banko olarak öneriyorum. Bir numara Batı Kasırgası'nı, aynı zamanda bu safkanda yine takip safkanım ileride kısa vade ve grup yarışlarda mutlaka adından söz ettirecek bir pedigriye sahip, yine dikkat diyebileceğimiz, takip edeceğimiz safkanlardan bir tanesi bir numaralı Batı Kasırgası. Üçüncü koşu aynı zamanda altılı ganyanın başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap yirmi iki mücadele olacak. dört yukarı İngilizlerde bin dokuz yüz metre çimde de dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii üç numaralı Sönmez Bey. Safkan aslında Ankara'yı daha çok seviyor ama bugün Adana'ya getirildi. Ercan Çankaya dersinde bu önemli Win River Win tavsiyesi. Safkan son yarışını çok güzel bir dereceyle kazanmıştı. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii Safkan rakip noktasında kalite Safkan bir numara Honorable. Yine Muhammed Özdemir dersinde sonlarda güçlü gelebilir. Yine muhakkak kuponlarda şans verelim ve dikkat diyebileceğimiz safkan. Yine beş numara Zibidi yine Hışman Çizik idaresinde son ikinciliği tatminkardı ve ben yine e, son olarak da e, altı numaralı Cuemada Grande'nin de e, bu grupta her zaman söz sahibi olacağını aslında Sönmez Bey ile birlikte Ankara'yı çok seviyor altı numara Cuemada Grande. Yine inşallah Ankara'ya geldiği zaman bu safkanı da burada takip edeceğiz. E, dediğim gibi e, tekrar ben sıralama vermem gerekirse bir, üç, beş ve altı numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka gibi gözüküyor.
Geldik altılı ganyanın ikinci yani handikap on altı bir mücadele var. üç yaşlı İngilizlerde bin dört yüz metreye kumda da dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında gruptan ayırdığım bir tane safkan var aslında küçük kuponlara da riski olur bir safkan olarak gözüküyor. O da üç numara Real Change, Kadir Demirel'in yarış içerisinde bir problem yaşatmaması durumunda normalde bu grubu geçmesi beklenir ama e, safkan yine baktığım zaman aslında e, önemli de bir safkan iki numaralı üç numara Real Change ama bugün stil rakipleri var. Onlar da kimler? beş, altı numara Rising Man yine Burhan Kılınç idaresinde, yine bir numara Braytop, özellikle bir numaralı Braytop Vedat Abiş idaresinde son yarışı ölçü değil. E, Safkan'ın kalite safkandır, bu grubu da e, söz sahibi olabilir. üç numara Real Change dediğim gibi normalde kazanabileceği bir koşu. E, Safkan'ı küçük kupon oynayacak arkadaşlara banko olarak öneririm ama geniş oynayacak arkadaşlara da yine en azından bir numara Braytop'u Vedat Abiş idaresinde Safkan'ı yanına değerlendirebilirsiniz. altı numaralı Rising Man'le birlikte. Geldik altılı ganyanın üçüncü yana maiden bir yarış var. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Çünkü performans olarak ve e, gerek pedigri olsun gerek e, düzen olsun birbirlerine çok fazla üstünlük sağlayamamış. Biraz daha e, alt gruptaki müsabaka. iki numaralı Grey Eagle önemli bir Grey Storm tabi. Harun Kılıç Arslan idaresi son üçüncülüğü tatminkardı. Öncelikle ben değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine rakipleri noktasında Vedat Abiş idaresi son dördüncülüğü bile bu grubu geçmesi yeterli olan dört numara Omere. Yine Safkan yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor bu önemli Bush Ranger temsilcisi. Yine üç numaralı Love Fool yine Mehmet Salih Çelik idaresinde bence yeterli olacaktır ama yine yerimiz varsa imkan ve bütçe dahilinde dokuz numaralı Son Zeyni Işman Çizik idaresinde ve bir numaralı Aziz Bey Müslüm Çelik idaresinde değerlendirilmesi muhtemel safkanlardır. Yani iki, üç ve dört numaralı safkanlar önceliğim. Yerimiz varsa dokuz ve bir numaralı safkanlarda geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirilmeli. Geldik altılı ganyanın dördüncü yana kısa vade yedi bir yarış var. beş ve yukarı Araplarda bin dokuz yüz metre kumda sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi bir numaralı Megastar Ahmet Çelik idaresinde aslında normalde bu gruptan üstün bir safkan. Yani hepimizin bildiği safkan normalde bu grubu çok kolay bir şekilde geçmesi beklenir ama safkanı getirmiyorlar. Burada da bir sürpriz yapabilirler. Ben yine üç numara Diavesi Müslüm Çelik idaresinde, yine beş numara Zafer Meydanı Ayhan Kurşun idaresinde ve yedi numara Çelik Kalkan Mehmet Salih Çelik idaresinde bu safkanlarla bir numaralı Megastar'ı burada yıkmak istiyorum. Çünkü normalde bu grubu geçmesi beklenir ki kazanabilir ama dediğim gibi getirmiyorlar. O yüzden içimde, içime sinmedi bu e, bir numaralı safkanı tek vermek. O yüzden e, üç, beş ve yedi numaralı safkanların da e, yanına değerlendirebileceğimiz safkanlar olarak göze çarpıyor.
Geldik altılı ganyanın tabela ayağına, kısa vade altı bir yarış var. Dişilere has bir yarış olacak. üç yaş İngilizler bin dört yüz metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki e, tabi dört numara Yennefer. Müslüm Çelik idaresi safkan son üçüncülüğü tatminkar. Her zaman bu tarz gruplarda koşabilen safkan ki öncelikle değerlendirelim. Safkan rakip noktasında beş numara hikayeni ve de tabi idaresinde muhakkak değerlendirilmeli. Son ikinciliği tatminkardı. Yine altı numara Space Welk, Ahmet Çelik idaresinde Nimet Arif Kurtel'in sahip olduğu bir önemli İngiliz temsilcisi, eli kulağında, rakiplerinin en ufak hatasını geri çevirmez. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Ben yine bir numara Deli Vahşi'nin de e, muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak görüyorum. iki numaralı Furless River'la birlikte. Yani dört beş altı önceliğim, yerimiz varsa bir ve iki numaralı safkanlar. Çünkü bu dengeli müsabaka muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Geldik altılı ganyanın son ayağına, şartlı beş bir mücadele olacak. dört yaşlı Araplar iki bin metre çimde de on bir safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grup için bir tane Safkan'ın da bu grubu geçebileceğini ve günün bankosu olarak sizlere öneriyorum ki o da bir numaralı Bükeç olacak. Harun Kuruç Arslan idaresinde bu gruptan çok çok üstün olan Safkan'ın e, ben e, bu gruptan daha kalite olan Safkan'ın aslında beş numara İlyada var ama ben bir numara Bükeç'in bu grubu geçmesini bekliyorum ve günün bankosu olarak Safkan'ı burada öneriyorum. Çünkü size ben Megastar'ı tek verecektim. Megastar'ı yıktım. O yüzden bir numara Bükeç'te karar kıldım. Ama isteyen arkadaşlar Bükeç'in yerine beş numara İlyada'yı koyup e, Megastar tek atabilirler ama ben şansımı bir numaralı Bükeç'ten yana değerlendirmek e, istedim. Arkadaşlar Adana yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi akşam İzmir var. Ben yine İzmir yorumlarında bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Yine hafta başı programıyla görüşmek üzere. Her oynadığınız ganyan olsun. E, hayırlı tatiller, hayırlı hafta sonunu geçirmeniz dileğiyle bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.